Oh be, yoruldum. Ay, nerede bulacağım ben bu Hacivat'ı?
Hop baba!
Ay.
Nereye gidiyorsun böyle frene basmadan?
Aman evladım, yolumu kesme, işim acele.
Hayrola, bir şey mi var?
Duymadın galiba, bizim Hacivat'ın evi yandı.
Sahi mi be? Ne zaman yandı?
Vallahi sahi biraz önce yandı. Hacivat'ı bulup haber vereyim dedim. Eşyası yol üstünde kaldı. Kiralık bir ev bulup eşyasını taşıyalım.
İyi yandı mı? İyi yandı mı?
Yandı yandı, çok iyi yandı. Adama bak yahu, iyi yandı mı diye soruyor.
Çö çöz oldu mu baba? Çöz oldu mu?
Oldu oldu, kıpkırmızı köz oldu.
İyi, iyi, iyi.
Ee, nesi iyi yahu, adamın evi yandı bitti.
Köz olduysa iyi baba. Ben şimdi gidip o közde köfte pişiririm.
Allah Allah, adamın düşüncesine bak yahu. İyi iyi, sen közde köfteni pişir, külüne de patates gömersin.
Yaşa baba. Uğrarsan iki köfte de sen yersin. Ben geç kalmayayım. Hadi eyvallah baba.
Güle güle, afiyet olsun. Ay, ay, <laughs> of aman aman aman. İyi ki sana rastladım Hacı Cavcav.
Nedir bu telaşın Karagöz'üm?
Yürü Hacı Cavcav yürü. Hem yürü hem anlatayım.
Nereye gidiyoruz Karagöz'üm?
Ay, ay, kiralık ev bulmaya yürü.
Hay Allah, ben de bir şey var zannettim. Demek kirayı yine ödemedin, ev sahibi seni kapı dışarı etti değil mi?
Dur canım dur, bana iftira etme yahu.
İftira mı? Ben seni bilirim Karagöz'üm. Çalışıp kazanmazsan sonunda böyle olur işte.
Dinle beni Hacı Cavcav.
Seni dinlersem saçma sapan konuşur, beni çileden çıkarırsın.
Aman Hacı Cavcav.
Bir ev alıp da şu kira derdinden kurtulamadın. Eşyalar sokakta mı?
Şimdi ben sana gösteririm. Evet, bütün eşyalar sokakta.
Vah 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 vah! Çoluk çocuk ne yapıyor?
Eşyanın başında nöbet tutuyor.
Demek sokağın ortasında kaldılar öyle mi?
Tam ortasında değil, biraz kenarda duruyorlar.
Başını sokacak bir ev alsan?
Başımı sokacak bir ev alayım da vücudum dışarıda mı kalsın yahu?
Yok yani küçük müçük bir ev olsa dedim. Babandan bir şey yok mu babandan?
Babamdan selam var, selam.
Karagöz'üm yani babandan miras falan kalmadı mı senin?
Kaldı kaldı. Bütün borçları miras kaldı.
Aa, demek baban da gevşekmiş.
Ay. Evet, pense yoktu, biraz gevşek kaldı, sıkıştıramadık. <laughs>
Canım şaka etme. Yani baban maya tutmadı demek istedim.
Hayır tutmadı, mayası bozukmuş, biraz sulu kaldı.
Demek baban size babalık yapmamış.
Hayır, babalık yapmadı, analık yaptı.
Ana tarafında bozuk muydu?
Bozuktu ama o tarafı tamir ettirdik.
Yani demek istediğim onun da kesesi delik miydi?
Delikti ama yamadık.
Demek iki tarafında sakat.
Evet, iki tarafımda da romatizma var.
Yani hiçbir taraftan sana bir şey düşmedi mi?
Aa, düştü düştü. Komşunun damından başıma kiremit düştü.
Bari sen giderken çoluk çocuğa bir şeyler bırak Karagöz'üm.
Hacı Cavcav, benim bir yere gittiğim yok ki yahu.
Bir gün nasıl olsa gideceğiz.
Telgraf falan mı aldın? Nereye gideceksin?
Öbür dünyadan bahsediyorum ben Karagöz'üm.
Ee, Hacı Cavcav, bu dünyada benim işime karıştığın yetmiyormuş gibi öbür dünyada da mı karışacaksın yahu?
İnsan sevdiğiyle öbür dünyada da komşu olurmuş.
Eyvah desene yandık. Bari gideceğin adresi ver de ben başka mahalleye gideyim.
Uh, selamün aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Uy, Hocavat, sen de keyifli adamsın.
Hocavat değil, Hacivat.
Her ne şeysen, eşyaların yol ortasında. Sen buraya çene çalaysın.
Eşyalar Karagöz'ün.
Uy, Karagöz, demek senin evin yandı.
Hayır, Hacivat'ın evi.
E sen o ataysın olsa, kimin idi bu yanan ev?
Ne evi canım, ne yanması be adam?
Hacı Cavcav, deminden beri anlatacaktım ama sen beni alaya aldın, ben de seni alaya aldım.
Anlamadım.
Senin o babadan kalma evde mahalleli köfte pişirdi.
Ne? Benden habersiz mahalleli evime mi girdi?
Hayır, köfteyi dışarıda pişirdiler.
Demek bizim bahçede pişirdiler.
Yahu ne anlayışsız adamsın Hacı Cavcav. Evin yandı, evin. Eşyaların da sokak ortasında.
Ne? Demek benim evim yandı.
Hmm, evet ya, bu gece kalacak yerin yok.
Demek kiralık evi benim için arıyordun.
Evet Hacı Cavcav.
Eyvahlar olsun Karagöz'üm, desene ki ben yandım.
Uy, gene anlamadın HACİVAT. Sen yanmadın, evin yandı, evin. <laughs> Hey, evin yandı HACİVAT, evin yandı HACİVAT, evin yandı HACİVAT.
Eyvah eyvah eyvah, ben şimdi eşyalarımla sokakta kaldım.
Seni bilmem ama eşyalarını kaldırmazsan belediye ceza yazar.
Hadi Karagöz'üm hadi, hemen kiralık bir ev bulalım.
Bulalım ama kiralık ev bulmak biraz zor yahu.
O zaman birkaç gün sizin evde kalalım, sonra ararız.
Aman Hacı Cavcav, hemen arayalım. Kiralık ev bulmak o kadar da zor değil canım, hemen buluruz. Sen bizim eve girdin mi altı ay çıkmazsın. Hadi yürü.
Kande akşamlayacak ol mehitaban bu gece vay ay.
Gande akşamlayacak, ol mehitaban bu gece vay. Aman ey, aman ey, aman ey, aman ey, aman aman ol mehitaban bu gece yar, bu gece vay.